Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz yirmi sekizinci bölümünde Karekök Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir kenar uzunluğu iki birim olan dört tane eşkenar üçgen ile oluşturulan yukarıdaki üçgenin bir köşesi orijin ve bir kenarı da x ekseni üzerindedir. Y eşittir fx doğrusu bu üçgenlerden iki tanesinin köşesinden geçtiğine göre f yedi değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu üçgenlerin iki tane köşesinden geçtiği dediği yerler şu noktalar. Gördüğünüz gibi bu gösterdiğim iki nokta. Yani bir tanesi x ekseni üzerinde, bir tanesi de bu ortadaki üçgenin köşesinden geçiyormuş. Ve bu üçgenler gördüğünüz gibi bir kenar uzunluğu iki birim olan eşkenar üçgenlermiş. Hepsi de birbirine eş. E, dolayısıyla bize f yediyi soruyor. E şimdi dikkat ederseniz bu karenin, e, eşkenar üçgenin bir kenarı iki olduğuna göre ve eşkenar üçgenin bir iç açısı da altmış derece olacağına göre biz şu noktaları belirleyebiliriz. E buradan bir tane dik indirdiğimizde gördüğünüz gibi burada bir otuz altmış doksan üçgen oluştu. E burada oluşan otuz altmış doksan üçgenine göre doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı gördüğünüz gibi bir olmuş oldu. Yani şuradaki koordinat gördüğünüz gibi bire denk gelmiş oluyor. Yani F bir burada gördüğünüz gibi yani y eşittir fx olduğu için x burada apsis, y de ordinat olacağına göre yani F bir dediğimiz olan değerin karşılığı ordinat olmuş oluyor. Şu noktanın ordinatı. Orası da gördüğünüz gibi altmış derecenin karşısı kök üç olmuş oluyor. Yani şuradaki nokta bir noktasıdır. bire karşılık gelen ordinat da gördüğünüz gibi kök üçtür. E bize F yediyi soruyor. E biz böyle devam edersek zaten uzunlukları bulmaya bakın burası da bir birim. Şurası iki birim. Toplam ne oldu bakın iki, dört birim oldu. Biz yediye kadar ilerleyeceğiz bu şekilde. O zaman devam edersek. E, şimdi dikkat ederseniz burada bir tane daha eşkenar üçgen olduğunu düşünün. Mesela şu şekilde. E, şuraya bir eşkenar üçgen daha böyle çizebilirim. O da gördüğünüz gibi buraya kadar altı oldu. yedinciyi soruyor bize. O zaman yedincide nereye denk gelmiş oluyor? Ee, şuradan bir birim daha ilerleyeceğim. O da tam buraya denk gelmiş olur. Yani o zaman ne oldu? E, dikkat ederseniz bu e, doğruyu devam ettiriyorum ben böyle. E, buradan da bir tane dik indirdiğimde uzunluk zaten buradan çıkacak. Şimdi e, burası zaten açılardan da bulabiliriz. Şu üçgeni çizmemize de aslında gerek yoktu ama görmemiz için çizdik. E, dolayısıyla buranın iki olduğunu tekrar söyleyelim. Mesela buranın iki olduğunu, buranın bir olduğunu söyledik. E, açılara bakarsanız burası yine otuz derecedir. Şimdi şurası doksan, e, buranın tamamı altmış derece olur. Zaten köşelerden geçtiğini biliyorsunuz. Bakın bu otuz, burası da otuz oluyor. E, bu tam böyle ortadan geçtiğine göre bakın böyle ortadan geçtiği için şuralar açıortay olmuş oluyor. Bakın buralar dik olur yine. Burayı ortadan bölmek zorunda. Tam ortadan bu şekilde geçtiği için. O yüzden otuz otuz olduğu için buradaki açılar şuranın tamamı altmış derece oluyor. O yüzden şurası otuzsa bakın şu gösterdiğim açı otuzsa burası da ters açılardan otuzdur. E burası otuzsa otuz altmış doksan üçgeni burada gördüğünüz gibi oluşuyor.
E burada otuz altmış doksan üçgenine göre e, şu nokta gördüğünüz gibi yediye denk gelir. Çünkü sayarsanız iki, dört, altı, yedi olmuş oldu toplamda. E, dolayısıyla bu noktanın e, apsisi yedidir. Ordinat soruluyor bize. E, buradaki nokta yedi noktası olduğuna göre ona karşılık gelen ordinat şu uzunluktur. E, o da ne oluyor? altmışın karşısı gördüğünüz gibi burası üç birim. altmışın karşısı üç, otuzun karşısı da gördüğünüz gibi kök üç olmuş oluyor. Yani şu noktanın koordinatlarını yazarsam yediye kök üç noktasıdır. O yüzden f yedi dediğimiz ifade, yani y eşittir fx'ti. O zaman f yedi dediğimiz ifade de kök üçe eşit olmuş oldu. Ama burası alt tarafta bir nokta olduğu için uzunluk olarak buna eşit ama e, ordinat olarak burası eksidir. Şunu yanlış yazdık. Yani oradaki koordinat yedi virgül eksi kök üçtür. Dördüncü bölgede bir nokta olduğu için. O yüzden f yedi değeri de gördüğünüz gibi eksi kök üçe denk gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir. Tabi bu soruyu şöyle farklı bir şekilde de çözebiliriz. Mesela bu doğrunun denklemini bulabilseydik, y eşittir işte hangi denklem olduğunu bulabilseydik o şekilde de çözülür. Onu da göstereceğim. Şimdi bu doğrunun eğimini bulmamız lazım. Yani bu pembeyle gösterilen doğrunun eğim açısı bakın şurası otuz derece olduğu için bunun eğim açısı şurasıdır. E burası da gördüğünüz gibi yüz elli derece. Yani sağ tarafta kalan açı eğim açısıdır. Eğim açısı yüz elli derece olan E, ve şu noktadan geçen herhangi bir nokta üzerinden bir nokta seçmemiz önemli, yeterli. Mesela ister bu noktayı seçin, isterseniz şu noktayı seçin. Bu noktayı seçmek bence daha kolay. Şu noktanın koordinatı gördüğünüz gibi dörde sıfıra denk geliyor. O zaman dörde sıfır noktasından geçen eğimi tanjant yüz ellidir. E, o zaman eğim eşittir tanjant yüz elli. E, tanjant yüz elli de e, tanjant otuzun eksilisidir. Yani o da eksi bir bölü kök üçe denk gelmiş oluyor. Yani eksi kök üç bölü üçtür. Diğer bir deyişle. O zaman eğimi eksi bir bölü kök üç olan dörde sıfır noktasından geçen doğrunun denklemini yazarsanız y eksi sıfır eşittir eğim çarpı yani eksi bir bölü kök üç çarpı x eksi dörttür. E bunu istersek biraz daha düzenleyebiliriz ama x yerine yedi yazmamızı istiyor aslında. Y dediğimiz ifade burada bakın fx'tir. O zaman burada fx fonksiyonumuz ne hale geldi? İşte eksi bir bölü kök üç parantezinde direkt yazıyorum x eksi dörttür. E, dolayısıyla e, burada x gördüğümüz yere yedi yazdığımızda bu ifadede f yedi dediğimiz ifade ne olmuş oluyor? Bakın eksi bir bölü kök üç parantez içinde yedi eksi dört oluyor. E, burası da gördüğünüz gibi eksi üç bölü kök üç oldu. Her tarafı kök üç ile genişletirseniz payı ve paydayı, yani paydayı kök üç ile çarparsak üç kök üç bölü üçten cevap yine eksi kök üç olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız yine B seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.